Ve Ali Koç durmuyor. Ezeli rakiplere mesajlarını bir bir gönderiyor. Fenerbahçe ve Galatasaray arasındaki hakem hataları konusunda yaşanan polemik Ali Koç'un açıklamalarıyla yeni bir boyut kazandı. Ali Koç, Fenerbahçe maçlarında sezon başından beri yaşanan hakem hatalarının görüntülerini yayınlaması için Galatasaray TV'ye göndereceklerini, tekrar göndereceklerini açıkladı. Ali Koç, "Bir rakibimizin adalet arayışı var. Son 10 yılda 5 kere şampiyon olan, bundan sonra her takımlara yapılan haksızlıkları kendi televizyonlarında göstereceklerdi. Siz niye bu topa giriyorsunuz diyeceksiniz. Biz asla istemezdik ama bütün söylemleri ya bizim adımızı zikrederek ya da ima ederek oldu. Bu adalet arayışı keşke hep olsaydı. İşler iyi giderken de adalet arayışında olsalardı. İşler ters giderken istediğiniz zaman adalet değil, ayrıcalık arayışı gibi düşünürler. Biz hep resmi açıklamalarda değindik, hala değiniyoruz. Türk futbolunun adaleti yok diye. Fenerbahçe Başkanı Başakşehir'de yaşanan pozisyonu Galatasaray TV'ye gönderdiklerini belirterek şunları söyledi. Penaltı olması gereken pozisyon yaşadık. Biz de ilham alarak bu adalet arayışına bizim pozisyonu yolladık. 2 gün sonra cevap geldi. Yönetim kuruluna talebinizi ilettik dediler. Bekledik, bekledik, bir haber var mı? Sordum. 4 Kasım'da yazı yazdık. Gelişme var mı diye. Şu cevabı aldık. Fenerbahçe Başakşehir maçındaki pozisyonu edindik. Türk futboluna adaleti aradığımız projemize katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederiz. Objektif değerlendirme yapabilme adına Türk futboluna adalet ilkesi için sadece tek maç değil, tüm lehinize, aleyhinize tartışmalı pozisyonları iletmenizi rica ederiz dediler. Biz de sezon sonundan beri 10 pozisyon var, hazırlıyoruz ve ileteceğiz dedi. Ali Koç adalet arayışında olan Galatasaray'a dersini vermeye devam edecek. Bakalım bu ipin ucu nereye kadar gidecek?